Sen benim odama boşuna girmezsin. Seninle ilgili sağlıklı olan ne var ki zaten?
Amerika derken kimse buraya gelmez olduruyor.
Anne ben buradayım. Abla gayet iyiyim ve geri dönmeyi de düşünmüyorum. Sessizlik ve huzur.
Yalı Çapkını yeni bölümünde Seyran Ferit'i tamamen kaybetme korkusu yaşayacaktır. Seyran Ferit'in Pelin'le evleneceğini öğrenince bütün ezberlerini de bozacaktır. Suna'nın da yardımları ile Seyran kendinden daha emin davranacaktır ve kendisi için en doğru kararı da verecektir. Ferit ve Seyran'ın tutarsız halleri İhsanlılar ve Korhanlılar ailesini karşı karşıya getirecektir. Geçmişte küllenen husumet tekrardan alev alacaktır. Diğer taraftan Seyran'ı takıntı haline getiren Tarık'ın dolduruşları ise bu savaşı iyice körükleyecektir. Diğer taraftan bu hikayede yanmayı en çok hak eden ise Pelin olacaktır. Artık arafta kalmaktan yorulan Pelin ise Seyran ve Korhanlılar ailesiyle savaşacak gücünü de kaybedecektir. Analizimiz bu kadardı. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olarak yeni gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.